Evet, şimdi size bir araba göstereceğim. Birkaç sene önce satın almaya çalıştığım bir araba. Benim oturmuş olduğum sitede park etmiş veya terk edilmiş bir arabaydı. Bir Amerikan arabası. Güzel bir kondisyondaydı. Araba hakkında birçok kişiye ulaşıp bilgi edinmeye çalıştım. Edinebildiğim tek bilgi Amerika'dan bir parçasının gelmesini beklendiğiydi. Parça getiremedikleri için de arabayı yürütemedikleriydi. O dönemde sahibine bir şekilde ulaşmaya çalıştım. Bir iki kişiyle haber göndermeye çalıştım, arabayı satın almak istediğime dair. Ama arabanın satılık olmadığını söylediler. O dönem satın alamadık arabayı. Gel zaman git zaman aradan 3 sene vesaire geçti. 3 sene falan geçti. Araba benim oturduğum bloğa çok yakın bir yerdeydi. Sonradan oradan kaldırılması istendi. Kaldırıldı. Yukarı tarafta bir park alanına çekildi. Üzerinde plakası falan vardı önceden. Sonradan çektiler. Muhtemelen hurdaya ayırmak istediler. Aslına bakarsanız ben arabayı alıp toplayıp hani kazanmak istiyordum. Yani kullanmak istiyordum. Çok güzel kondisyonu o dönemler güzel. Birazcık kozmetiksel sıkıntıları vardı. Ama güzel bir durumdaydı. Adam olacak bir durumdaydı. Parçası eksiği neyse bir şekilde bulunurdu. Yani çıkması da olsa bir şey bulunurdu. Ama dediğim gibi sahibi o dönem bana satmak gibi bir düşüncesi olmadığını, daha sonra arabayı toparlayıp yürütmek istediklerini söylediler. Aradan çok değil, 3 sene geçti. Birazdan size o arabanın halini göstereceğim. Arabanın hali çok içler acısı. Gerçekten benim yüreğimi yaktı, öyle söyleyeyim. Güzel bir otomobil, güzel bir kondisyondayken şimdiki haline bakın ve ne demek istediğimi anlayacaksınız. Aslına bakarsanız birazdan izleyeceğiniz görüntüler Türkiye'deki insanların, birçok insanın psikolojik durumunu da yansıtıyor diye düşünüyorum. Çünkü kimse, yani ben şahsen kendi adıma konuşayım, duran bir şeye, yani bana zararı olmayan bir mala veya başkasının malına zarar vermek gibi bir şey aklımın ucundan dahi geçmez. Ama şimdi göreceksiniz ne demek istediğimi. O zaman ne dediğimi daha da iyi anlayacaksınız. Gerçekten biraz üzücü bir video olacak bu. Evet, otomobil aslında güzel bir Amerikan. Hemen şöyle göstereyim. Bu Chrysler Talon diye geçiyor. Yani telaffuzunu tam anlamıyla bilmiyorum. Ama bunun aynısı bir de Mitsubishi Ellipse olarak Türkiye'de var. Yani birkaç tane bu arabadan var biliyorum. Şimdi arabanın haline bakın. Bu arabanın üzerinde herhangi bir kırık, herhangi bir çizik yoktu. Gerçekten şimdiki halini görünce de Yani aramızda bu tarz insanların olması beni gerçekten üzdü. Sadece şurasında bir şura vardı. Benim baktığım dönemde alıp yaptırmak istemiştim. Ama sahibi satmıyorum deyince ondan sonra arabayı unuttuk tabii. Arabayı en son yani dün gördüm. Gördüğüm hali de bu. Gerçekten bunu bir insan niye yapar? Hani niye bu arabayı bu hale getirirsin? Yapan arkadaşların psikolojisini anlayamıyorum. Kararı siz verin. Bira şişeleri. Bazen gerçekten insanlığımdan şüphe duyuyorum. Yani kendi insanlığımdan değil de beraber nefes aldığımız, aynı ülkede aynı havayı soluduğumuz insanların insanlığından şüphe duyuyorum. Yani şimdi bu bir vatandaşın malı, ne kadar hurda da olsa, ne kadar aslında o dönem hurda değildi. Ne kadar kullanılmasa da, ne kadar burada yatıyor da olsa gelip sen bu araca nasıl böyle zarar veriyorsun? Hani bu psikolojik bir sorun. Gerçekten psikolojik bir sorun. Ben de yapanlara gerçekten diyecek bir şey bulamıyorum. Çok güzel bir araba. Güzel bir kondisyondaydı. Aslında sahibinin de hatası var. Tabii biz almak istedik. O dönemler satmak istemedi. Keşke satsaydı. Yani keşke benim garajımda kapımın önünde dursaydı. Gene çalışmasaydı ama eski haliyle duruyor olsaydı. Bu halini görmek gerçekten çok üzücü. Bunu vlog halinde sizlerle paylaşmak istedim. İlla ki sizin de bulunduğunuz bölgelerde böyle insanlığını unutmuş, böyle insanlıktan çıkmış yaratıklar vardır. Eski halini bulabilirsem eski halini de koyacağım videoya. Gerçekten hiçbir şey yoktu. Üzerinde birazcık güneş yanıkları vardı. Bir gösterdiğim o eziklik vardı. Ama şu anki geldiği nokta arabanın maalesef bu. En büyük suç sahibinin tabii satmayıp senelerce kapısında yatırıp ondan sonra getirip bir yere atıl bir şekilde bırakması, en büyük suçu bu. Yani sat bir şey yap, ne bileyim böyle ulu orta bırakma. Ama tabii bu hale getiren insanlar da gerçekten insanlıktan nasibini almamış kişilerdir diye düşünüyorum. Değişik bir video oldu. Hani bunu videoya getirmek istedim. Video haline getirmek istedim. İşte dışarıda böyle duruyor araba. Yağmurun, kışın altında, güneşin altında bu şekilde duruyor. Durum böyle arkadaşlar. Bu araba çok içimde kalmıştı da alamadığım için çok üzülüyordum. Daha sonra da bu halde görünce gerçekten böyle bir sinir harbi yaşadım yani. Nasıl yaparsın? Bunu bir insan bunu bu hale nasıl getirir? O yüzden dedim böyle bir video yapayım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.